Bugün 18 Haziran 2016 Cumartesi günü 950 rakımda bulunan Çağlarca Köyü'ndeyiz. Ve burasının yüksekliği, tekrar ediyorum, 950 metre. Ve buradan Sivri Dağ'ın üzerinden akşam üzeri ayın doğuşunu izliyorsunuz sayın izleyiciler. Ay gündüz vakti de doğarmış. Gördüğünüz gibi yavaş yavaş zoomladığımız için yavaş hareket ederek buranın Antalya olduğunu size göstermek istiyorum. Evet. Burası Antalya Körfezi. Yakınlaştırdık. Tekrar yukarı doğru gidelim. Yukarı doğru gidelim. Ağaçların arasından Sivri Dağımızı bulalım. Sivri Dağımızda Geyik Sivrisi deniyor buraya. Ve doğan tabak gibi ayı seyrediyoruz. Dolunay vaziyetinde şu anda ay. Ey ay, sen gece doğardın, gündüz niye doğdun? Biraz bekleyemez miydin? Görüyorsunuz çamların arasından yapraklarını tarayaraktan tepenin üzerinden akşam vakti ay doğdu. Normalde ay geceleri görünür ama biraz sonra gece de çekim yapacağız. Gece görüntüsüyle de muazzam.